İlk yarışmacılarım Özlenen ve Emrah Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arabayı alınca ne yapacaksınız?
Ya o biraz karışık. Şöyle karışık. Ben deve almak istiyorum. Ya bizim oranın deve güreşleri çok meşhurdur. Ben de her deve güreşine gitmek için diretirim. Bir şekilde gidiyorum zaten. Sıkıntı olmuyor. Develerle fotoğraf çekilmeye bayılıyorum. Develeri sevmeyi çok seviyorum. O yüzden gerçekten ciddi anlamda deve almayı düşünüyorum.
Ne antrenörüsün?
Bocce.
Sevgili seyirciler, yarışmacım bocce antrenörü ve deve güreşi seviyor. Arabayı kazanırsa da onu satıp deve alacak. 2 numaralı yarışmacım Tuğçe ve Murat. Nasıl tanıştınız?
Arkadaş aracılığıyla. Şimdi bir gün bana dedi işte bir arkadaşını al gel. Arkadaşımı alayım dedi. Hep beraber dışarı çıkalım, bir gün geçirelim güzel. Tamam dedim. Kız arkadaşıma söyledim. Ama biz evde şey diyoruz şimdi. Ay diyoruz acaba o gelen çocuk sana nasıl gider falan, yakışır mı falan Murat için diyoruz. Daha tabii Murat'ı görmedik biz.
Hayır hayır.
Bir tane fotoğrafını gördük. O da güneş gözlüğü vardı. O yüzden...
Arabaya dayanmış bir şekilde klasik erkek fotoğrafı.
Nereden bildiniz?
Gerçekten.
Arabanın önündeydi fotoğraf.
Ama öyle değildi abi. Yani. Abi bir de üstüne çık olsun, tam olsun.
Görür görmez Allah'ım bitti.
Ne demek bitti?
Ha, dedim benim yani hani.
2 gündür kızı motive etti.
Aynen.
İnşallah sana olur. Oo, hoş da çocuk. Arabayla da fotoğrafı var. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Arabaya bindi. Kıza dedi ki...